Hepinize merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. <clears throat> Sevgili Başak Burçları, ee, bakın sanki bir yerde oturmuşsunuz. Yani ilk bakışta bana e, bakın E harfi var. Yine kafanızda A var. E, atamadığınız e, isimler olabilir. İsimlerin baş harfleri ortada olabilir vesaire ama E ve A harfi var. İçinizdeki e, bakın içinizde bir şey var. Dışınıza yansıtamadığınız, dışa vuramadığınız, aslında e, konuşsanız da içinizden atamadığınız bir şeyler var ama bana yeme alışkanlıklarınızla alakalı geldi. Yani üzüldüğünüz, e, kilo ile alakalı problemleriniz olabilir. E, kilosu normal olanları kastetmiyorum. Aşırı kilolular olabilir ya da ne bileyim yediğiniz şeylerin vücudunuza sadece e, hani tadını bile neredeyse e, çok da algılamadığınız, e, böyle sadece yemek için yediğinizi hissettim bir anda. Bakıyorsunuz, sadece hayatınıza bakıyorsunuz, dile getiremiyorsunuz. Bakın hayatınızda size e, farklı şeyler yaşatmış insanları düşünüyorsunuz. Aslında bu dönemde düşün, düşünmek, e, düşünüyorsunuz ama işin içinden böyle gerçek manada düşünemediğinizi söylemek istiyorum. Yani çözüm odaklı düşünmüyorsunuz. Siz sadece üzülme noktasındasınız. Çözüm odaklı düşünmediğinizi görüyorum. Ee, yine burada güler yüzle gelen insanlar var karşınıza, bakın. Bir. Ama siz yine böyle e, bu konuda e, istifinizi bozmuyorsunuz. Çok böyle taviz vermiyorsunuz. E, size bir adım gelmek isteyenleri çok kabul etmediğinizi düşünüyorum. E, içsel olarak bana bir adım gelse de ben e, bir şeyler yapabilsem dediğiniz e, durumdasınız ama e, çok da bunu beden dili olarak gerçekleştiremiyorsunuz. Evet, sonra aranızda mesafe açılıyor insanlarla, sevdiklerinizle, hayat arkadaşınızla vesaire kim olursa aranızda mesafeler e, bulunuyor ve e, konuşmalarına e, sebep olacak açıklar mı veriyorsunuz desem ya da açık demeyelim, yanlış bir yere gitmesin. Pimpiriklisiniz ya, oradan da bir şey çıkmasın, kırılmayın bana. E, yani sebebiyet veriyorsunuz diye desek daha doğru olacak. Yani çevrenizdeki insanların konuşmasına sebebiyet verecek e, hareketlerde bulunmuş olabilirsiniz. Kafanız, bakın şu kısım daha koyu. E, boğaz ve üstü, mide ve üstü, mide problemleri olabilir, boğaz olabilir. Ne bileyim bir omuzunuzla alakalı bir his geldi içime. E, Size bö-, e, erkeklerin sözleri sizin için daha tesirli gibi. Yani erkek sakallı böyle birisi var, böyle keçi sakalı gibi bir sakalı var. Ve bu kişinin sözlerini hep unutmuyor ve hatırınızda tutuyorsunuz. Diyorsunuz ki evet, bana böyle böyle söylemişti, acaba doğru mu? Bakın üst kısmında var, hemen hayalinizin olduğu yerde şöyle göstereyim. Şu kısımda. Şöyle biraz daha. Bakın şu, e, silinik, silik olan yer biraz daha böyle ruhsal olarak silik olacağınızı gösteriyor. Dikkat etmeniz gerekiyor. Düşünmek, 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 düşünmek. Nereye kadar düşünmek? Yani hani düşünmek var. Baş, ilk cümlelerimde söyledim ya, düşünüyorsunuz. İşin içinden çıkabilecek şekilde değil. Mesela bir konuyu konuşuyorsunuz ama yani sadece o konunun üzüldüğünüz tarafına odaklanıyorsunuz. O yüzden böyle silinik, e, silik bir görüntüye sahip olabilirsiniz sevgili Başaklar. E, bu konuda dediğim gibi daha <clears throat> hani kendinizi ve bedeninizi seviyorsanız neye odaklanın? Çünkü ben de, e, benim de ay burcum Başak galiba. Evet. E, ben de sizin gibiyimdir mesela. Özellikle e, sizi çok iyi anlayabiliyorum bu konuda. E, takıntıları olan biri olarak ama bunlar, bunlarla başa çıkabilmeyle uğraşıyorum. E, bu yüzden size tavsiyem, e, dost tavsiyesi, e, yani bir şekilde üzülmek hiçbir şeye çare olmayacağı için, hiçbir şey için, hiçbir şey için üzülmek, e, o acıyla yüzleşip, dibine kadar yüzleşip sonrasında o acıyı serbest bırakmak gerekiyor. Kendi sağlığınız, beden sağlığınız için. E, o yüzden e, tavsiyem bu olacak. Ü-, üzülmek silik olmanıza sebep olur. Gözyaşına sebep olur. Ruhunuz böyle havada gibi, yani bir saniye. <clears throat> Ruhunuz böyle şey gibisiniz, yani aa şaka gibi mi? Aa evet, bu tatil aslında hem işime yaradı hem de e, yaramadı gibi. Yani e, şimdi belki rahat gibi hissediyor olabilirsiniz bazı konularda ama yakın zamanda, e, çünkü e, şöyle düşünelim. Diyelim ki ben bugün hiç iş yapmadım. Yarın da yapmadım. Sonra da ne olacak? Birikecek. Anlatabiliyor muyum? Bu bir örnekti. E, neyi örneklendirmeye çalıştım? Bir şeylerin e, çözümüne odaklanmamak size sonra e, külfetli bir şekilde dönebilir. Ağzınızın, bakın yine bir E harfi var. Bakın şurada şöyle göstereyim. Şurada yine bir E harfi var. E, E harfinin üzerine böyle ters dönmüşsünüz. Düşün, düşün, düşün. Ağzınız açıkta kalıyor. Atamadığınız bir şey olabilir içinizden. Olabilir. Ee, Sanki burada bir e, ya hasta var ya da bebek var. Bakın e, başındasınız. Yani bebeği önce bebek zannettim ama hastaya da benziyor böyle renginden kaynaklı. E, bir yandan da şu yorumu da yapmak istiyorum. Üçüncü bir yorum da geldi dilime. E, aşkınız hastalanmış. <laughs> Aşk, sahip olduğunuz aşkınız, yani eşiniz değil. Aşkınızın hastalandığını, aşkınızın eskisi gibi iyi ve dolu dolu olmadığını hissediyor olabilirsiniz. Yani çok da aşk değil yani. Ee, maddi konuları bakın çok alta itmişsiniz, üzerini örtmüşsünüz. Şuralarda maddiyat, bolluk, böyle üzerine üzerinde tepiniyorlar. Çünkü hiç umurunuzda değil para, pul, aa hiç umurumda değil falan, oh be ne rahatmış, keyfim yerinde tarzında. Dediğim gibi şu an dinlenme durumu olabilir. Şu an farkındalığınız çok had safhada değil yani çok böyle gözünüz açık değil şu sıralar, böyle biraz gözünüz kapalı, çok böyle Pollyanna gibisiniz. Ee, inşallah böyle hep mutlu olmak nasip olsun. Tabii ki herkes çok mutlu olduğu günlerin ardından mutsuz günler gelecek diye bir kural yok. Ee, hep mutlu olmayı seçiyorum. Hep mutlu olmayı seçiyorum. Zaten mutlu olmayı seçersek, e, iyi niyetli olursak güzel şeyler gelir ama e, tabii çevremizde başkaları da var. Yani o böyle dişlek, bakın böyle dişlek kötü niyetli insanlar da var. Tabii ki onlara karşı da böyle biraz hazırlıklı da olmak gerekiyor. Evet, bir şurayı da yorumlayalım. Sonra tabağa geçelim. Çok uzatmak istemiyorum. Bir şey ürkütmüşsünüz. Yani e, bir şey var. Size adım atmaya çalışmış ama ürkütmüşsünüz. Yani böyle çelimsiz ama besili bir şey. Nasıl? İnsan değil, nasip anlamında söylüyorum. E, nasibinizi e, yanlış bir kelime mi telaffuz ettiniz de bereketi kapattınız? Normalde siz bereket, bolluk vardır sizde, yani size gelir. Ama yanlış bir söz telaffuz etmiş olabilir misiniz? Korkmuş, bakın geri geri titriyor, bacakları çok incelmiş. Dediğim gibi şükrünüzü eda ederken e, ve düşüncelerinizi, yani hani şey gibi geliyordur şu an size. Biliyorsunuz ben her fincana baktığım zaman ne hissediyorsam tüm bedenimle hissedip o size aitse o fincan, Başak Burcu'ysa Başak Burcu, diğerlerini hepsinde inanın birkaç tane, hani hepsini izleyin diye kendi e, lehime olsun diye bu cümleyi kurmuyorum. İsterseniz herhangi birine basıp izleyip ne hissettiğimi her videoda her videoda farklı şeyler hissettiğimi de anlayacaksınız. Yani bu fincandan şunu hissettim. Ee, Biraz umursamaz olmak istiyorsunuz. <laughs> Hani böyle çok takıntılıydınız, çok umursayandınız falan. Biraz umursamak olmak, umursamaz olmak istiyorum. Yani biraz da rahat olayım falan ama rahatlık şey olmuş yani siz rahatlığı farklı algılamışsınız. Eee, denemedir tabii ki denemedir. Yani ben bugün bir şeyi yapamıyor olmam bir dahaki sefere yapamayacağım anlamına gelmez. Sizin için de aynı şey geçerli. Yani bugün denemedir bunlar. Yarın başka bir şey çıkar karşınıza. Daha iyisini yapabilirsiniz. Eee, hayalleriniz bambaşkaymış. Bu tatilde farklılaştırmışsınız. Yani diyelim ki şehirde yaşayan, e, çok daha e, hareketli bir hayatı seven biriyseniz tatilde biraz daha aa, aslında böyle daha özgür, daha e, yalnız yaşanabileceğinin de farkına varmışsınız. Yani hani evet daha e, doğayla iç içe bir yerde de yaşayabilirim diye düşünceler gelmiş. İşte insan ne düşünürken ne hale gelebiliyor. E, gözlerinizden bir tanesinde problem olduğunu hissettim. Hayalleriniz böyle elinizin ucunda böyle tutmak istiyorsunuz. Size gülümseyen, e, bakın gülümseyen, güzel gelen şeyler olacak. E, belki gözyaşı dökeceksiniz, e, ama güzel iki nasip var. Gülümseyerek size doğru geliyor. E, kapatmayın yani kendinizi de kapatmayın. E, hayat arkadaşınızın da nasibini, kısmetini böyle yönlendirmemenizi de tavsiye ederim. Yani hani e, eşleri olan kişiler size danışıyorlarsa işte şunu nasıl yapayım hayatım, yönlendirmemenizi tavsiye ederim. Kişiler yani hani size göre doğru olan ona yanlış olabilir. Onun işi için yanlış olabilir. Kalbi ne diyorsa onu yapsın. Tabii ki siz tehlikelere karşı e, pimpiriklisiniz ya. Aa, oradan da şu gelecek, bu gelecek. Onları boş verin. Yani bırakın herkes kendi kaderini yaşasın. Tabii ki gözle görülür bir şey de görmüyorsa tabii ki uyaracaksınız. E, bu konuda da bunu söylemek istedim sevgili Başaklar. Beni dinlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.